İzmir Bayındır Alankıyı'dan günaydın. Evet, nihayet hava ılıdı. Bu saate kadar, saat 12. Bu saate kadar bayağı bir üşütüyordu. Akşam yine soba yaktık. Yani soba yakmadan oturmak pek mümkün değil. Ayrıca bir hoşluk da oluyor. Böyle bir içerinin soğuğunu kırıverdi mi, bir de çıtır çıtır sesler duyuldu mu, o odun kokusu ister istemez evin içinde yayılıyor. Yani ister istemezi niye kullandım? Çünkü is kokusu oluyor. Ama onun verdiği de bir hoşluk duygusu aynı zamanda var. İşte böyle. Evet, ustalar geldi. Üst kalıpları atıyorlar. Onun için hazırlık yaptılar. Kalıplarını çaktılar. Oraya beton atılacakmış çatıyı tutması için. Oraya bir bağlantı adı vardı. Neydi? Leto muydu? Late miydi? Öyle bir şeydi. Yapılacakmış. Onlar orada çalışırken ben de gideyim o karşı taraftaki o otlu hali bitireyim. Bugünkü hedeflerim. Şimdi Komşum, bilir kişim, Nurcan'ım gelecek Bayındır'dan. Baktım sabahleyin gülleci bulamacı kaynatma hedefiyle kalkmıştım. Yeterince kükürtüm yokmuş. Nurcan'a kükürt ısmarladım. Bayındır'dan gelirken kükürt getirecek bana. Gülleci bulamacı kaynatacağım. O kolay iş. O hemen kendi kendine olacak. Birazcık karıştıracağız sadece. Şimdi gideyim o karşı tarafta köprüden sonra komşunun bahçesi de bayağı otlanmış. Ha, <laughs> bizimle mi ilgili değil ama olsun, ne var? Sonuçta ara sıra da olsa gelip geçiyoruz oradan. Orayı bir temizleyeyim. Kümesin boyanması gerekiyor ama en önemli işimiz. Ben hemen biter sanıyordum. Yok, doluymuş maşallah. Hızlandırmayı alayım. Evet, aslında sabahın erkeninde yapmalıydım bu işi ama işte bu saate kaldık. Daha üstünde epeyce var. 2 gün önce toplamıştık diyorum ya. Yasemin topladı, ben topladım, arkadaşım gelmişti, o topladı. Maşallah diyeyim. Bak, aralardaki otları çekemiyoruz. Şimdi bakayım kaç kilo? 3 kilo var gibi dedik. Tartarım. Zaten ölçüyle yapıyorum. Yani 1 kilo çileğe yarım kilo şeker koymuştum. O ölçü iyi olmuştu. Kalıbımız tamam mı şimdi?
O tamam abla.
Heh, tamam. Çeşmeyi unutmuyorsun değil mi? Aman gözünü seveyim. Foseptiğin üstü ne zaman kapanır? Yani oraları da düz.
Ora en son abla, en son artan malzemeyle suay veririz onun üstüne.
He, anladım.
Şimdi malzemeyi yoymayalım ora.
Tamam.
O da çok sert Hasan ya.
Bir söksek altı dolgudur onun da.
Evet, şu anda niye yapılıyor? Ben videoyu anlatayım.
Evet.
Bahçe mutfağın yapılırken, beton dökülürken altına boru koymak unutulmuş. Unutulunca da balyoz da var ha orada, vuracaksan balyozla.
İleri ileri ileri.
Heh. O unutulunca tabii ki su geliyor, orada birikiyor. Alttan murçla toprak eşelendi falan ama bir süre sonra toprak doluyor, kapanıyor.
Balyoz nerede abla?
Balyoz orada değil mi? Ha bak, çapa motorunun üstünde. Bu hani yükselti yapacaksın ya oraya. Kümes telleri var bu şey eski. Onları üstüne atalım mı? Ya da altına ya da şey.
Yok yok, gerek yok. Ben onu böyle su durmasın diye meyilli yapacağım onlara, yükselticileri. Köşement gibi.
Köşebent gibi yapma da yani çok az meyille o şey gibi olsun orası. Aynı zamanda sedir gibi de olsun.
Tabii üstüne aynı işte o şekilde.
Ha, yani ta betonun ucuna kadar gelsin.
Abla çok sert bura.
Altına
Nasıl edeceğiz? Buranın altını oyamayız mı? Boru koysak bir tane.
İşte ben de ona diyeyim. Yukarıdan diyeyim o murcu çaksak. He?
kırılmıyor mu beton?
Bir kere deş bakayım altta ne kadar taşlı şey toprak. Çok mu aşağı gidiyor beton?
Heh, orada bir tane şey asma var. Aman gitmesin o.
Çapa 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 olmaz.
Bak nerede delik biliyor musun? Ben göstereyim size.
Göster.
Şuraya bak, kapak koymuştum.
Ha, tam orada.
Tam orada.
Bu öbürü de aşayım abla.
Ha?
Öbürü de aşayım bu.
İşte şeyle açmıştı. Adını sen söyle.
Burada işte.
Heh.
Ona kapandı mı bu yani?
Ya şey olduğu zaman, su geldiği zaman toprak orada tıkanıyor, kalıyor.
He.
Gitmiyor.
Hasan var mı şey?
Yani bura doluyor.
O zaman açıktır o ya onu bulduklarına göre. Balyoz nerede? Balyoz nerede?
Ben içeriği göstereyim. Evet. Şu kalıpların içine harç dolduruldu. Kalıp yapıldı. Pencereler eşitlenecek. Şu pencere boyutuna gelecek bu pencerede. Bu kadar hani geniş bir pencere olmasın dedik. Gerek yok çünkü alet edevat konacak buraya. Havalandırma için yani küçücük pencereler yeterli aslında.
Boruyu buldun sen abla.
Boru yok orada ya.
Boru yok.
Öyle toprak şey etmişler.
Sadece delik var.
Ha var boru.
Toprak var ya var.
Var mı boru?
Var.
Var abla var. Onu açarız şimdi.
Niye gitmiyor o zaman?
Ucu kapalı ki borunun.
He.
Evet, meğer bunun altında boru varmış. İyi. Ama toprak ağzında toprak kaldığı için su o yüzden gitmiyormuş. Şimdi
Tabii.
evet, ustalar bugün kalıbı çaktılar. O üst tabla betonu mu diyorlar işte, neyse. Onu döktüler. Sonra buraya bir beton döktüler. Gider olması için. Şuraya da güzel tellerden bir gider yaptı.
Evet, yani bugünkü işte bu oldu. Dedim ki ben hani şunu istedim, bu toprak hizasının altında kalmak canımı sıkıyor. Bahadır da aynı şekilde bak burada su dolmuş durumda. İşte bunu engellemek için 2 tuğla ya da 3 tuğla, evet 3 tuğla yüksekliğinde dedik ki kalıbınızı buraya kadar çakın, içini taşlarla doldurun. Ondan sonra bol çimentolu bir harç oraya. Diyor beton kurumadan yeniden bir iş yapamayız. Yani ben dedim o beton kuruması şimdi perşembe günü. Bugün günlerden pazartesi. Pazartesi gittiler yarım gün çalışıp. Salı, çarşamba dedi gelmeyeceğiz. Perşembe günü geleceğiz. 2 günlük dedi işimiz kaldı. Dedi birimiz sıva yaparken birimiz de işte şu foseptiği bağlayacağız. Onu halledeceğiz. Hatta ben dedim ki yani bu betonu dökseniz şimdi. Ondan sonra ne bileyim foseptiği yapsanız. Ben de en azından şuradaki çalıları oraya çekerim. Yani şu dağınıklığı bir an önce sonlandırırım. Şunun altında hala benim gübreler var. Onları taşırım. Yok dedi. Yani hatta şeyi dedim. Hani dedim biz anlaşırken bir haftalık iş demiştim. Hesapla diyor bir haftalık. Hakikaten saydığın zaman yani işte 2 yarım gün geldiler. Bu 3. yarım gün yani 1,5 gün gelmiş oldu. Ama işte böyle yarım gün çalışıp gidince senin elin kolun bağlanıyor. Bu dağınıklık kalıyor. Oh, yani anlaşmayı yaparken dedim bir haftalık süre bu muydu? Tabii diyor. Şimdi diyor donmadan betonun üstüne diyor çalışamam. Tamam ama işte benim de demek istediğim o beton kuruması beklenirken diğer işleri. Ne bileyim işte foseptiği yap, o dış betonu yap. Hatta burada işte su giderin bizim şu duvarın arkasında diye su borusu. Onu hani kesti, buraya aktarırken şey dikkatinden kaçmış. Yukarıdaki musluk da bu boruya bağlı. Onu hesaba katmadığı için bu musluğu direkt almış ama <laughs> onda su yok. Dedim burası benim elim ayağım. Hatta geçen gün işte 1 Mayıs'ta misafirlerim gelecek dedim. Aman dedim bunu önce hallet dedim. Tamam dedi ama oh. O gün sabah geçerken yaparım dedi. Yapamadı. Şimdi işte yapacaktı. Bunda da T boru bulamadı. Dedim yani bu öncelikli şey. Tamam dedi bakacağım. Şimdi bir T boru bulup gelip yapacağım dedi ama bakalım gelecek mi? Ay çok yani diyorum ya böyle hani Bu işler, bu inşaat işlerine girdiğin zaman gerçekten can sıkıcı oluyor. Evet, ben şimdi gideceğim. O karşı tarafın otunu biçeyim. Vallahi çok canım sıkılıyor böyle olunca. Şeyden dolayı sürüncemede kalmak beni çok sıkan bir şey. Yani olacak ya da olmayacak dense atıyorum. Tamam, bugün bu kadar. 10 gün sonra şu bitecek. İşte 10 gün sonra biteceğine güvenmek istiyorsun. Bak 2 günlük işimiz kaldı demişti. Şimdi gene 2 günlük işimiz kaldı dedi. Evet, depomuzu dolduralım. Misinalarını değiştireceğim. Buna yağlı benzin katılıyor. Sağ olasın. Gittiler.
Ne oldu, bitti mi?
Ne yapalım, gidelim mi toprağa Yaz?
İşte ben sana onu diyecektim.
Heh.
Ne yapalım, gidelim mi de.
Gidelim hadi. Bu aceliyeti yok, hadi. Bıraktım bunu. Evet, plan program güya ben ot biçmek üzere.
Ay beni beklediniz değil mi? Yok kız, biz de daha ben de yeni geldim ha.
Heh. Şimdi ben de çıktım. Evet, ot biçmek üzere ben hazırlığımı yapmıştım. Yasemin geldi. Dedi ki hadi komşuda güzel bir gübreli toprak varmış fide için. Anam, yapraklara baksana.
Aynen. Bir de yaprak saralım.
Aa, evet.
Yok saralım.
Hadi dedi gidelim onu alalım. Gittik, onu aldık geldik. Onu alırken komşu kahveye çağırdı. İşte burada böyle. Şimdi de benim bilirkişi komşum Nurcan gelecekmiş ama gelemiyor, araç bulamıyor. Bize de dedik gezme olsun. Bayındır'a gidiyoruz. <laughs> Anlık her şey değil mi bize? Haydi bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Hadi hayırlı yolculuklar.
Bayındır yolcuları kalmasın. Evet, Bayındır'a gittik geldik. Alacaklarımızı aldık. Ne oldu? Ana! Bak bereketli geldik. Bir kuzumuz doğdu şimdi. Hoş gelmiş.
2016 yılında çıkardığı albümünden.
Heh. Anam hoş gelmiş. Şimdi mi oldu?
Şimdi olmuş baksana.
Aa, hey maşallah.
Sürpriz oldu bize.
Ay nasıl güzel ama kar topu gibi.
Ha baksana.
Ay çok güzel.
Bak umuyoruz ha.
Maşallah. Kar topu bunun adı.
Kartopu.
Kar topu.
Erkekmiş ya.
Ha. <laughs>
Hızır koyalım ona da Hızır Hızır.
Ha? Ha, hazır olsun, tamam. Hızır olsun, İlyas olsun.
Ha İlyas.
İlyas güzel. İlyas adını çok severim.
Evet. İlyas olsun.
İlyas. Titriyor ha.
Hayır çekiyor.
Ah yavrum, anam kurulayacak. Anası biraz şöyle güneşe mi alsa?
Suya.
Hasan ne zaman doğdu bu?
İçeri girdik o da oldu.
Allah Allah. Anam. Anne nasıl telaşla yalıyor ama ha. Ay kuzum.
Kız bu bıçağı bizim şeyde yoktu Nursel abla kız.
Allah Allah.
Doğuracak gibi değildi.
Yok, hava güzel ama yani öyle üşüyecek bir hava yok.
İşte sudan çıktı ya.
Evet, tabii sıcacık yerden gel.
Aynen.
Ama maşallahı var.
Evet.
Bakayım.
Burnunun ucunda karası var bak.
<laughs> Şık ya.
Bak burnunun ucuna bak.
Bakayım onlar ne yapıyorlar.
Onlar hep içiriyorlar.
Heh. Haydi kolay gelsin. Heh.
İçir, içir.
Hem de.
Hasan şunu kuzun ağzını güzel aç. Niye yok gitmiyor bu su? Bırak. Gitti. Yuttu mu? Yuttu oğlum, görmüyor çiğnemiyor.
Hadi yürü. Sen de.
Heh.
Hadi.
Hepsi mi içecek?
Tabii.
Senin adın ne? Yaşar. Senin adın ne?
Hasan.
Hasan. Ha doğru ya, demin Hasanların arasında dilek tuttum. Aman oğlum unutuyoruz bizi. Yaşımız habere. Ay bak. Nurcan kaç defa dedi getir tohumlarını, getir Bayındır'da yapalım. Hadi dedim yük olmasın insanlara. Yani sonuçta sorumluluk. Çok güzel olmuş. Bereketli olsun. Şimdi Nurcan'ı aldık geldik. Onun bahçesini çapalayacağız. Tavuklar için de buğday aldım ama. Allah Allah. 40 net kilo diyor. Ya <laughs> net 40 kilo. Buzağı yemi yazıyor üstünde. Acaba buğday mı bu da? Yanlış vermiş olmasın. Buğday gibi geliyor. Buğday gibi görünüyor. Evet, önce Nurcan dedi ki bırak çapayı, önce dedi fideleri torbalayalım ondan sonra. Oo, işler üst üste bindi vallahi maşallah. Şu arabayı ben dışarı alayım. Heh.
Normalde bahçede yan tarafa alıyorum arabayı. Şöyle, ama şimdi orada tuğlalar durunca giriş yapamadım. Ustaya da onu dedim ya, dedim bakın yani bir hafta dedin. Tamam hani geliş süresine bakarsan bir hafta da olmadı. Ama o kadar çok aralık verildi ki yani bu dedim yayıntılar ruhumu daraltıyor artık. Yok diyor, yapacak bir şey yok. Yani gerçekten can sıkıcı. Ne desem boş, başladın mı böyle bu işler? Yani diyorum ya, Mehmet Usta'dan başka usta. Yani bir Mehmet Usta'yı bulmak kolay değil. Canım benim sağ olsun, hani o da gelirim yaparım dedi ama şimdi yani Mehmet Usta'ya böyle bir iş için hani gel demek çok ayıbıma geldi. Adam o kadar uzak yoldan gelir mi? Gelir. Hatır için gelir. Yani normalde onu böyle bir iş için meşgul etmemek gerekir. Çünkü daha sırada bir sürü taş ev var. Yani yapılmayı bekleyen, şu anda işte ikinci evi bitirecek Mehmet Usta. Ondan sonra daha sırada söz verdikleri var. Yani onun için Mehmet Usta'ya hadi gel işte bak yerime hemen başla diyebilecek bir ortam yok. O kadar yoğun. Neden yoğun? Çünkü iyi bir usta. İşini düzgün yapıyor, söz verdiği sürede yapıyor. Fırından hayvanlar için ekmek aldım. Karagözoğlu kasaba uğradım dedi. Şu anda yok. Bir saat sonra ama biz çıkış yolundaydık artık. Evet, yukarıdan da indireyim fidelerimizi. Oh. Şurada havasın.
Oh, koşturdu koyunlar oraya. Bitti mi Hasan?
Bitti abla.
Eline sağlık.
Sağ ol, teşekkür ederim abla.
Evet, bakımları yapıldı. Biz de burada vallahi komşum tomatelere.
<laughs> Organik organik.
Ay, vallahi organik, kendi tohumumuz.
<laughs> Buyurun gelin. <laughs>
Kendi tohumumuzdan işte ürettiğimiz.
Her şeyi. Tamam.
Ben burada becerememiştim. Bahadır İzmir'de. Ya işte sıcağı istiyor, sıcağı. Buranın soğuğu olmuyor.
Burası soğuk.
Evet.
Arkadaşlar çok soğuk. Bak çok bunlar var, güneşte gider komşu.
Ne olacak peki?
İşte üstünü açmayacağız değil mi?
Kaç gün açmayacağız bunların üstünü?
Bir gün bir gün.
Ha.
Baksana bak.
Evet.
Çok minicik.
Kıl gibi kıl gibi değil mi?
Yana gidelim ben koyalım. Bence bunun üstüne var ya, o yaptığımız gibi yapalım. Toz.
He.
Birkaç gün bir kalsın.
Tamam.
Şunu doldurayım ben.
Salatalıklar çok yok zaten. Bunlar salatalık değil mi?
Ha evet. Böyle asılttırma, parmağınla böyle çıkarttır. Bak daha çıkan var onun içinde. Kökünden aldı, toprağından bir aldı. Ha, öyle.
Komşum kolay gelsin.
Bir tarla daha bu salatalık tarlası yapacağız.
Allah razı
Bak telefonda kim var?
Kim var?
Necla Hanım.
Aa, Necla Hanım merhaba. Aa, var ya ne zamandır bir de bak birkaç gündür yorumlarda adınızı göremeyince dedim ki acaba bir şey mi var?
Efendim. Ya uyuyorsun diye uyu biraz dedim.
Götürelim bir akşam serinliğinde çapa yapalım.
Dedim ben de.